Hop! Sevgili takipçilerim ve herkese hoş geldiniz diyorum. Bugün bu videoda en sonunda çekmeyi planladığım Amnesia serisiyle karşınızdayım. Evet, uzun zamandır oynamak istediğim bir oyundu. Oynayamadım bir türlü. Biraz çekiniyordum oynamaya çünkü biraz fazla korkunç. Bilmiyorum, bakalım. Evet. Ferhat'ın ee, garip Amnesia macerasına ilk bölümüne başlayalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Normal mod, zor mod, düşmanlar sizi... Bu arada oyunu Türkçe yaptım. Hadi bakalım başlayalım. Şu anda şelale şelale. Uf. <laughs> Açıkçası ben bu serinin devamını çekmeyi düşünüyorum. Hani bakalım, eğer sizler de beğenirseniz, hoşunuza giderse serisini çek.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hide.
Sadece notları okumayı düşünüyorum.
My name's Daniel.
Ee, altyazıları falan siz kendiniz okursunuz durdurup.
London. At ah, Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... is... I am Daniel.
Oo. Acaba sesi fazla mı açtım ki ya? Başlıyor muyuz? Evet, başlıyoruz sonunda. No abi. Of shit. Aman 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 şuna bak. Şey bir hatırlatma eklendi. İçin M tuşuna basınız diyor. M ne peki? Ha, hatırlatmaları direkt M'den hocam. Sıvı izlerini takip et, kaynağını bul. Bunlar kan mı yoksa şey mi? Gül mü? Belli değil. Bu tarafta ne var? Sıfır. Abi çok garip. Mouse hareketleri falan çok garip. Abi şu ortama bakar mısınız ya? Ha, zıplayabiliyorum. Hop. Hop. Oha, buralarda falan. Hop. Hadi hadi. Oha, ta buralara kadar. Oo.
Kan izlerini takip ediyorduk biz değil mi şimdi? Kan izleri nerede kaldı ya? Orada değil, o zaman şuradadır. Hah. Ama ne oluyor? Yere, yere kapaklandık. Bu ne? Ha? <laughs> Çok zevkliymiş ha. Şuna bak. Peki R ile ne yapıyoruz? Döndürüyormuşuz. Oo. Ha. Böyle takabilir miyim ki? Aa. Gitme, gel buraya, gel gel. Oğlum o ses ne lan? <laughs> Tamam tamam, dokunmadım dokunmadım. Evet abi, ben çok yanlış bir şey yaptığımı fark ettim şu an. Lan buna. Heh. Tinderbox. Tinderbox diye. Hı, çakmak kutusu. Kontrollere hala alışamadım. <laughs> Şunları alıp atmaya bayılıyorum ya. Yanlışlıkla attım bu seferkini. Alabiliyor muyum? Hı. Kutularını bunları. Gelsene. Oho, bu buraya girdi. Heh. Şimdi kullanılan çakmak kutularının mevcut sayısını envanterde tab ile gösterilir diyor. Sağlık. Billur gibi. Hmm, nice. Acayip taşaklıyız ha. Tamam. Tinderbox'lar. Yağının olduğu yer. Tamam. Hmm. Oynayınca daha çok farklı. Aman abi, aman abi, ben almayayım, ben almayayım.
Ne diyordum ben? Ben ne diyeceğimi unuttum şu an. Ya bak her konuşmaya başladığımda ne oluyor? Ne oluyor abi ya? Ben neden hep konuşmaya başladığımda böyle garip grup olaylar oluyor bilmiyorum ama ben artık konuşmayacağım. Abi bu kana hiç benzemiyor. Şuna bak. Sıvı diyordu zaten. Yetişmedi bile. Bu ne? Korktum. Bu ne ya öyle? Bu ne? Ya. Ne oluyor? Ha? Hadi. Hı? Heh. Hadi sene. Şöyle bakalım. Ha yok tamam. Tamam, iki saat uğraşmaya gerek yokmuş. Of of. İyice gerilmeye başladım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey de bulamıyoruz. Nereye gittiğimizi de bilmiyoruz. Oha, öyle de kapıyı açmazsın be. Tamam tamam, karanlıkta durmayalım o zaman. Beynimiz amcıklanmaya başlamış ha. Oo, çok karanlık burası da ha. Zaten bir şey yok gibi sanırım burada. Hadi kaçalım gidelim buradan. Şurayı da kapat gitsin. Oğlum öyle de kapıyı kapatmazsın ya. Abi atmosfer çok iyi ya. Atmosfer mükemmel ya. Bu ne? Eski arşivler. Tamam abi, burayı hallettiysek ben devam ederim ben bu oyuna. Peki de bunu gerçekten yapıyor muyum diye düşündü genç çocuk ve kurbanları. Dur. Ne oluyor abi anda? Heh. Oh. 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 Kafamız yerinde mi? Yerinde. Birinden mesaj geldi. İyi iyi, yine yerindeymiş. İyi iyi. Ona da şükür, buna da şükür.
Abi bu nasıl bir ses? Işığa bak, ışığa. Ya ışık yok, ışık. Ben ışığa doğru gideyim en iyisi. Burada yakacak bir şey de yok sanırım. Abi sesler çok ürkütücü ya. Abi, abi çok iyi ya. Bir şey çıkma. Aa, yeter artık. Yeter, çıkma. Ceyran o ceyran, bir şey yok ya, tamam. Abi böyle ses de çıkarmazsın ha. Gaz lambası bulduk. F tuşuna basarak. Oh yeah. Bu sandıklar benim bir gün sonum olacak. Siktir git kitap. <laughs> Abi sesler çok ürkütücü ya. İyi, iyi, bu da bu da iyidir. Şöyle biraz oh. Aa, Q E ile de şöyle yan bakabiliyormuşuz. Ya tamam, alıştık alıştık artık, bir şey yok, bir şey yok. Bu açılmıyor mu bu sandık? <laughs> Evet abi, sıkıştım ben. Hı? Hı.
Ateşi birazcık daha körükleyelim de daha çok yansın. Ve tabi girerse tabi. Ha. Neyse burada daha fazla oyalanmayak ya. Buralar sakinmiş ya. Şöyle kapatak da ha. <laughs> Bu ne? İyi, bayağı yağımız var. Notu oku okurum sonra ya da şimdi okuyayım.
ninth of August, eighteen thirty-nine. I wish I had asked how much you remember.
Daniel'ın kendine notu.
I don't know if there'll be anything left after I consume this drink.
Bunu söylemeseydim. Kafama dedikten sonra sana
Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right.
Ne yani gene biz mi kurtaracağız her şeyi?
God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you.
Peki. Zaten günlük aktivitemiz gibi oldu zaten oyunlar yüzünden.
If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him.
<laughs> İnşallah.
His body is old and weak, and yours young and strong.
Türkçe çevirmenler ağzınızı öpeyim sizin.
He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare.
Tamam tamam.
Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self.
Okey tamam. Yağı da pek kullanmak istemiyorum ama dayanamıyorum abi. Etraf gözükmüyor çünkü. İşte bir şeyler var galiba. Yok. Hiçbir şey koymamışlar ya. Aha. Mistersene. Bak ya. Hadi. Ha. Of. Of çok zekiyim ya. Giriş salonu. Girelim bakalım.
Tamam. Tamam, koşmaya gerek yok ya.
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not?
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Peki tamam. Oraya daha sonra mı gitsek ki? Şuraya gösteriyordu. Zaten bir şey söyleyeyim mi? O kapı açılmayacak. Ben size söyleyeyim. Ha, belki bir şey buluruz ya. Aa bak dedim ben. Of of. Hazine burası, hazine. Bunları alamıyoruz. Üş. Ha, hı. Ezemiyorum galiba. Yok. Hı. Burası açılmayacak zaten, ben biliyorum. Tamam neyse. Oraya gidecekmişiz. Ama mekan güzelmiş o. Uf, şuraya bak ya. Ne? Taş. Burada da mı var? Nasıl açıyorduk biz onu? Notlar kısmında mıydı? Yok, bu değil. Eritmek.
Yani nereden gideceğiz peki? Gel şuraları biraz araştıralım. Kesin buluruz ya. Biz şu taraftan geldiydik. Oha sese bak. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Şapez anahtarını ve bir tür organik doku refineriye giden yolu kapatı. Eritmek mümkün mü? Abi çok yetenekliyim ve çok iyiyim ya. Çok iyiyim abi. Orada eritmek mümkün mü? Bak. Laboratuvar. Mükemmelim ya. Dur bak açalım da şunu. Uf, hadi bakalım. Daha pek bir şey görmedik ama pek de korkutucu değil. Türk lokumu diye düşündük. Oh. Durumumuz iyi iyi. Tamam, yeteri kadar ışığa baktık. Aslında pek de durmaya gerek yok ya böyle. Bebek ağlama sesi mi geliyor, bana mı öyle geliyor? Tamam bir şey yok. Sakinim sakin. O ses şu böceklerden geliyor değil mi? Evet. Şunu at, şunu al at. Siktirin gidin buradan. Sen de git. Oğlum çok ses çıkartıyoruz ya. Vallahi ağzımıza sıçmaya gelecekler de neyse.
Burada ne var? Bir şey mi yürüyor orada? Aman abi aman. Düşmeyek de oraya. Şöyle. Of ne kadar çok. Ne kadar çok veriyorsun. Ver, ileride vermeyecek ya. Kesin vermeyecek ileride. Abi ne oluyor ya? En son deneyimlerimden baca eksikliğinden dolayı yeterince havalandırılmaması sonucu çıkan dumanlar depodaki diğer daha karar, ne? Kararsız haldeki malzemelerime zarar verdi. Bazıları etkilenmemiş gibi gözüküyor ama çoğu dumandan lekelenmiş ve kurtarmak oldukça zor olacak. Elimden geleni yaparak geri kalanları şarap mahzenine taşıyacağım. Evet. Galiba yavaş bir şekilde bir şeyler anladım gibiyim ama bakalım inşallah doğru anlamış.
Mm, so there should be more cuprite. Let me see, let me see. And one part aquafortis.
Kontrolleri biraz zor ya. Hı. Bunlar için alıyorum. Benim adil bir yargılama ve emniyetli bir dönüş isteğim yer, yerde onlar sınırsız güç için hırs duyuyorlar. Peki tamam. Kimya kabını aldık. Hadi simya deneyi. Bu suni bir yaşam enerjisi üretme üzerine üçüncü girişimim. Önceki bileşim, bileşimler ihtiyacım olan potansiyeli ihtiva etmiyordu. Ama oldukça yakın olduğumu hissettim. Kalamin ve orpiment belli bileşenlere korkutucu olarak göz alındı. Bu sefer daha dengeli ve sonuç alma ümidiyle yerine kral deneyeceğim. Deney başarılı solüsyon oldukça özellikle organik dokular solüsyonu şiddetli ve çok dikkatli şekilde kullanmalıyım. Pekala. Abi bir şey yürüyor ya. Çık. Hı. Abi pek karanlıkta da takılmak istemiyorum ama korkudan lambayı da açamıyorum.
Buradan başka bir yere gidemiyoruz galiba, değil mi? Evet öyle. Uf, gerildim. Şu anda acayip derecede gerildim. Ee, suçlu duygusundan kaçman için bir ziyaret gerçekleştirmeye karar verdi. Ama şu anda biraz sakin sakin gitmese rağmen şey olacak. Ben öyle hissediyorum niyeyse. Şurası... Lan! Allah kahretsin ya. Şarap mahzeninin anahtarını hala alamadıydık değil mi? Evet. Neyse. Biz şuradan geldiydik. Orası açılmıyor zaten. Orada şey var. Tamam. Şu yukarıda bir yere gideceğiz. Tamam. Burada bir şey yok. Arşivler. Abi arşivleri de hiç sevmem ya. Of, bugünlük bu kadar yeter mi ya? Bu, bu video bu kadarlık yeter bence ya. Hani şu anda biraz fazla gerildim. O zaten son, sondaki o ani şeyden dolayı. <laughs> Neyse, eğer videoyu beğendiyseniz, e, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmaz, unutmazsanız beni de daha çok teşvik etmiş olursunuz. Ben de durdurayım şimdi, bir şey bir şey çıkar. Uf, gerildim, çok gerildim. <laughs> Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerden yorumları bekliyorum. Ee, bu serinin devamını çekmeyi gerçekten çok istiyorum. Siz de yorum atarak teşvik edebilirsiniz iyice beni. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.